Merhaba, ben Batuhan Kanbak, İstanbul Aydın Üniversitesi 3. sınıf öğrencisiyim. Bugün size görsel programlama dersinde yaptığım bir projeden bahsedeceğim. Eğer yararınıza olursa çok sevinirim. Şimdi ben ne yaptım? Ben bilgi yarışması yaptım. Herkes yapabilir, çok kolay. Şimdi şöyle, bilgi yarışması yapmak için form kullandık. Formun içinde neler var bakalım. Bir tane rich text box'ımız var. Bu bize nasıl yardımcı olacak? Nasıl işimize yarayacak? Şöyle, buraya sorularımız gelecek. Sorularımız geldikten sonra bizim ne yapmamız lazım? Cevap vermemiz lazım. Bunun için 4 tane buton ekledik. Bu butonlar neye yarayacak? Bu butonlardan birisi A şıkkı olacak, birisi B şıkkı, birisi C, birisi D şıkkı olacak. Yani cevaplarımız bu butonların içine yerleşecek. Ve biz butonları her tıkladığımızda eğer doğru mu yanlış mı bunu göreceğiz. Şuraya bir tane group box ekledik. Group box bizim ne işimize yarayacak? Bu bizim puan tablomuz gibi düşünün. Puan tablomuzda bizim ne olacak? Doğru sayımız artacak eğer doğru cevap verirsek, yanlış sayımız artacak. Şimdi buradaki label'ımız, soru label'ımız, soru numaranızı bize gösterecek. Buradaki iki label, birisi süre, birisi de sürenin nasıl azaldığını gösterecek bize. Bunun için timer ekledik. Bunu anlatacağım daha sonrasında. Önemli olan kısım şurası. Burada doğru yanıtı bulmak için iki tane label ekliyorum. Neden iki tane label ekledim? Şundan dolayı. Şimdi bu label, label 3, label 3'ümüz ve label 4'ümüz bize doğru yanıtı gösterecek. Şöyle gösterecek. Birinci label'da, eklediğimiz birinci label'da doğru cevap yazacak her zaman. Öyle tanımlayacağız. Eklediğimiz ikinci label'da da bizim verdiğimiz cevabı yazacak her zaman. Sonrasında iki cevap karşılaşacak. Eğer cevaplar eşitse, yani iki cevap da aynıysa, buradaki yazan iki şey aynıysa cevabımız doğru olacak ve doğru sayımız artacak. Bunun için ne yapacağız? Bunun için label 3'ü her butona tek tek tanımlamamız lazım. Şimdi bakalım hemen. Hemen bakıyoruz şimdi. Nerede? Aşağılarda biraz daha. Heh, burada. Tamam. Şimdi bakın buton 1'e şöyle tanımlamışız. Label 3 text eşittir buton 1 nokta text demişiz. Şimdi if komutuyla label 3 nokta text eşittir label 4 nokta text ise, yani bu ve bu iki label eğer birbirine eşitse tamam, güzel, cevap doğru. If komutuyla doğruyu arttıracağız. Label 7 nokta text eşittir doğru to string. Ha, eşit değil mi? Yanlış mı? O zaman else komutuyla yanlışı arttıracağız. Label 8 nokta text yanlış to string. Yani bu label 7 nokta text ve label 8 nokta text ne oluyor? Şurası oluyor. Doğru ve yanlışımız. Doğru ve yanlışımız oluyor.
Yani eğer doğru cevabı verdiysek bu ikisi eşitse burası artacak. Ha, yanlışsa cevap yanlışımız artacak puan tablosunda. Bu puan tablosunu nasıl ekledik şimdi? Bu puan tablosumuzu group text box ekledik. Onun içinde şimdi burada doğru ve yanlış yanıtları olduğu için biz en üstte int soru no'yu tanımladık. Bu değişkeni tamamladık. Burası. Int doğruyu tanımladık. Burası. Int yanlışı tanımladık. O da burası. Bir de int süre tanımladık. Onun içinde timer ekledik. Timer eklediğimizi nasıl eklediğimizi, nasıl yaptığımızı anlatacağız. Şimdi bir çalıştıralım bakalım. Eğer yaptığımız gibi işliyorsa çok güzel. Şimdi çalıştırdık. Burada ileri butonuna basınca başlayacak yarışmamız. Bakın farkındaysanız burada label 3 ve label 4'ümüz gözükmüyor. Çünkü bunları false yaptık. Şuradan az sonra göstereceğim. Şimdi et ürünleri buzdolabında kaçıncı rafa konur diye bir soru vermişiz. Timer'ımız işliyor, onu anlatacağım az sonra. Mesela 1 dedik. Evet, arttı. Şimdi bakın burada diğer 3 butona basamıyoruz. Niye basamıyoruz? Şöyle, çünkü ben şöyle bir komut ekledim. 3 butona basamayalım diye. Gelelim bir daha kodumuza. Şimdi butonların hepsinin enable'ını false yapıyoruz ki inelim aşağıya. Bakın buton 1, buton 2, buton 3, buton 4. Hepsinin enable'ını false yapıyoruz. Niye false yapıyoruz? Bakın burada da yapmışız. Burada da yapmışız. Burada da yapmışız. Evet, sonmuş zaten o. Enable'ını false yapıyoruz. Niye? Eğer biz bir butona tıkladığımız zaman, yani bir cevap verdiğimiz zaman bilgi yarışmamızda bize bir tane daha cevap hakkı tanımlamasın. Ha, bunun için joker hakları da ekleyebilirdik. Eklemedim. Yani biz bir butona bastığımız zaman bize bir daha cevap hakkı tanımlamasın diye butonların hepsinin enable'ını false yapıyoruz. Soru esnasında bu butonu bir kere tıklamak için yani. Ardından ileri butonuna basınca butonlar tekrar aktif olsun diye, yani butonları tekrar basabilelim diye burada bakın. Burada butonların enable'ını tekrardan true yapıyoruz ki butonların hepsine tekrar basabilelim ileri butonuna bastığımızda. Şimdi timer ekledik sonra, değil mi? Bir tane timer'ımız var bizim. Timer'ı nasıl ekledik? Süreyi. Burada araç kutusunda hemen timer yazıp bakın burada timer var. Timer'ı ekleyebiliyoruz. Ondan sonra timer'ı eklediğimiz için bir de en yukarı int süre ekliyoruz. Biz süremizi ne yapmışız? 20'den geriye doğru başlatmışız, değil mi? Int süreyi 20'den geriye doğru başlattığımız için her seferinde süre 20'den geriye doğru bir azalacak. Peki bunu nasıl yaptık? Bunu da bakın burada yaptık. Şimdi süre eşittir convert to int 32 label 9.text yazıyoruz. Şimdi label 9.text neden yazdık? Çünkü burası label 9. Ondan dolayı.
Convert ediyoruz süreyi. Sonra süre eşittir süre eksi 1 yapıyoruz. Bu niye? Süre her defasında 1 saniye geri azalsın diye. Yani biz soruyu başlattığımız anda süre her defasında 1 saniye azalacak ve ondan sonra label 9'a yazdıracağız bunu. Label 9'a yansıyacak bu. Her butona tıkladığımız zaman da timer'ın durması için timer 1'in enable'ını false komutu ekliyoruz. Şurada bakın, timer 1 enable false. Timer 1 enable false. Timer 1 enable false. Peki biz bu timer 1 enable'ı neden false'ladık? Şöyle bir çalıştıralım. Hemen bir göstereyim. Şimdi bakın, biz ileri bastığımız anda timer'ımız çalışmaya başlıyor. Doğru mu? Evet. Cevap verdik. Yanlış cevap verdik. Timer'ımız durdu. Bir daha ileri basınca, cevap verince timer'ımız yine duruyor. Ama her ileri basınca timer'ımız tekrardan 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 başlıyor. 20'den geriye doğru iniyor. Bunun için ne yaptık? Burada timer'ımızın int süre eşittir 20 yaptık. Her defasında 20'den aşağı inmesi için ve timer'ımızın tekrardan başlaması için bir dahaki soruda timer 1 enable'ını true yaptık. Süre eşittir 20 dedik. Label 9'u label 9.text eşittir süre to string yazdık. Ondan sonra sorunu artacak. Değil mi? Biz şimdi sorularımızı nasıl ekledik onu göstereyim. Ha bu arada bu çok önemli. Şimdi biz eğer timer'ımızın intervalini 1000 yapmazsak ne olur? Hemen bakalım. İntervali 100 olsun. Başlatalım. Başlattık. Şimdi timer'ımızın intervali 100 değil mi? Doğru. İleri butonuna basalım. Bakın süre ne kadar hızlı gidiyor. Gördünüz mü? Süre sıfırlandı, yanlış arttı. Bu yüzden timer'ımızın intervalini 1000 yaptık ki saniye cinsinden olsun diye. Şimdi biz neden süre sıfırlanınca yanlış sayımızı arttırdık? Şöyle. Bakın bir dakika. Burada. Şimdi eğer süre sıfıra eşitse, yani süremiz bitti. Yarışmada süremiz kalmadı. Cevap hakkımız da kalmamış oluyor. Bu nedenle de bizim timer 1 enable'ı false eşitlememiz gerekiyor ki yanlışımız artsın. Yani if süre eşit eşit sıfırsa timer 1 enable false, yanlış artı artı. Yani böylece ne oluyor? Label 8 eşittir yanlış to string diyoruz. Label 8 ne oluyor hemen bakalım. Label 8 de burası. Arkadaşlar yanlış. Şimdi birazcık soruları nasıl eklediğimize bakabiliriz. Umarım anlıyorsunuzdur birazcık. Şimdi soruları nasıl ekledik biz? Hemen bakalım.
En son kabataslak bir kez daha anlatacağım. Şimdi if soru no 1 dedik. If soru no eşit eşit 1 ise rich text box'ımıza yazdırıyoruz. Et ürünleri buzdolabında kaçıncı rafa konur? Sonra buton 1'e tanımlıyoruz hemen cevabımızı. Buton 1'e demişiz ki 2. Buton 2'ye demişiz 3. Buton 3'e demişiz ki 1. Buton 4'e de 4 cevabını yansıtmışız. Label 4.text eşittir 1 demişiz. Yani bu ne demek? Bu demek ki doğru cevabımız bizim doğru cevabımız 1. Yani bakalım bizim label 4'ümüze hemen. Bir dakika. Bakın bu label 4'ümüz bizim. Yani bu bizim her zaman doğru cevabı yazacağımız label'ımız. Birinci soruda vermişiz. Label 4'ümüzü de text'ine de 1 demişiz. Eğer label 3 ve label 4'ün cevapları eşitse o zaman doğru sayımız artacak. Ondan ardından hemen soru demişiz 2. If soru no eşit eşit 2 ise yine rich text box'ımıza sorumuzu yazdırıyoruz. Her butona cevabı tanımlıyoruz teker teker. Ondan sonra yine her zamanki gibi doğruyu bulabilmek için label 4'ümüze cevabı yansıtıyoruz. Eğer bunu yapmazsak, bu komutu yazmazsak ne olur? Biz doğru cevabı bulamayız. Çünkü bizim zaten amacımız bu ikisinin bize doğru cevabı vermesi ve doğru sayımızın artması. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuzda da yine rich text box'ımıza 80 kiloluk bir insan vücudunda ortalama kaç litre kan bulunur diye bir soru yazmışız. Label 4'ümüze yine doğru cevabı yansıtmışız. Dördüncü soruda da aynı şey. Label 4'ümüz doğru cevap. Beşinci soruda label 4'ümüz doğru cevap. Altıncı soruda doğru cevap label 4. 7'de doğru. 8'de label 4'e yine yansıtmışız. 9'da yansıtmışız. 10'da da yansıtmışız. Şimdi biz buraya neden if soru no eşit eşit 11 ise dedik. Şimdi ben şöyle bir şey yapmak istedim. Ben bu bilgi yarışmasını 10 sorudan oluşturdum. 10. soruyu tamamladığımızda, yani 10. soru bittiğinde bize message box'ta bir tebrikler, yarışmayı tamamladınız bir mesajı gelsin. Yarışmayı tamamladığımızı anlamış olalım diye bir komut ekledim ben buraya. Hemen bakalım nasıl oluyor diye başlatalım be. Şimdi ileri yapıp başlattık. Soru 1. Et ürünleri buzdolabında kaçıncı rafa konur? 1. Tamam, doğru, arttı. Bakın süre durdu farkındaysanız. Süreyi durdurduk. Niye? Enable'ını false yaptık. İleri dedik. Harry Potter kitap serisinin yazarı kimdir? J.K. Rowling. Doğru. İleri dedik. Bir tane yanlış cevap verelim. 80 kiloluk bir insan vücudunda ortalama kaç litre bulunur? Kan bulunur. 10 dedik, yanlış cevap. Doğru. Çok güzel. Bakın süremiz yine durdu. Çok önemli bu. Şimdi bir tane de süreyi bırakalım. Süre 0 olsun. Biz komutu doğru mu yazdık ona bakalım. Şurada yazmıştık farkındaysanız, eğer süre 0 olursa bize yanlış cevabı versin diye. Bakın if komutuyla süre eşit eşit 0 ise cevap yanlış olsun diye eklemişiz buraya. Şimdi süre 0 oldu. Cevap yanlış. Harika.
Hangi futbolcu Türkiye'de 4 büyük takımda oynamıştır? Doğru cevap verelim. Burak Yılmaz diyelim. Hangisi tarihteki Türk devletlerinden biri değildir demiş. Hun İmparatorluğu diyelim. Yanlış olsun. Magna Carta hangi ülke kralıyla yapılmış bir anlaşmadır diye bir soru eklemişiz. Fransa diyelim. Bir yanlış daha cevap verdik. Fatih Sultan Mehmet'in babası kimdir demiş. Bir yanlış daha cevap verelim. Ankara kaç yılında başkent olmuştur demiş. Buna doğru cevap verelim. 2019 yılında genel seçimlerde kaç milletvekili seçilmiştir diye bir soru eklemişiz. Şimdi burası önemli. Niye önemli? Şurayı anlatmak için önemli. Şimdi bakın, ben soru onun sonunda demişim ki if soru no 11 ise, yani bu soruyu atlayınca ne olacak? Soru no 11 olacak. 11 ise demişim eğer, ileri bastığım anda tebrikler yarışmayı tamamladınız diye bir şey, bir mesaj vermek istedim. Yani yarışmayı tamamladığımıza dair bir mesaj vermek istedim. Bu yüzden de if soru no eşit eşit 11 ise messagebox.show tebrikler yarışmayı tamamladınız mesajı versin bize dedim. Şimdi bir kaba taslak bir kez daha üstünden geçelim. Hızlıca, eğer anlamadıysanız baştan anlatalım. Şimdi hepsini baştan anlatayım. Şimdi demişiz ki bilgi yarışması formumuzu eklemişiz, harika. İleri butonu koymuşuz. İki tane label koymuşuz buraya soru numarasını öğrenmek için. Buraya doğru cevap bulmak için iki tane label eklemişiz. Rich text box'ımıza soruları yansıtacağımız için rich text box koyduk. 4 tane buton koymuşuz. Bunlar bizim cevaplarımız olacak. A, B, C ve D şıkları gibi düşünün. Puan tablosuna doğru ve yanlış label'ları ekledik. 4 tane. 1, 2, 3, 4. Bir de timer ekledik. Şimdi bakın. Soru eşittir 0. Int doğru eşittir 0. Int yanlış eşittir 0. Int süre eşittir 0. Bunları niye koyduk? Çünkü bunlar bize lazım. Bunlar bizim değişkenlerimiz. Şimdi burada timer 1'in enable'ını true yaptık. Ki bir kez soru atlayınca timer'ımız, süremiz yeniden 20'den geriye doğru gelsin. Şimdi burada buton 1 enable'larını niye true yaptık? Çünkü biz her butona bastığımızda butonlar aktifliğini kaybetsin. Yani neden? Soru yarışmasında bir tane cevap hakkınız olur. Butona basınca diğer cevaplara basamazsınız. O yüzden biz bütün butonlara enable'ını false olarak tanımladık. Burada, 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 her soruda, her butonda, 4 butonumuzda da tanımladık enable'ını false'unu. Sonra ileri butonuna bastığımızda butonlarımız tekrar aktif olsun diye enable'larını true yaptık. If soru no eşit eşit 1 ise dedik. Burada atladığımızda, ileri butonuna bastığımızda soru no eşit eşit 1 ise dedik. Bize birinci soruyu verdik rich text box. Soruyu verdik. Butonlara cevaplarını tanımladık. Label 4'ümüze de doğru cevabı yazdık. Label 4'ümüz neresi? Label 4'ümüz burası label 3, burası label 4. Label 4'ümüz burası.
Aynı şekilde soru 2, soru 3, soru 4 ve soru 5, soru 6, soru 7, soru 8, soru 9 ve soru 10'ları tanımlamışız. Ondan sonra şimdi biz buralarda bir kez daha anlatıyorum. If komutuyla label 3.text eşit eşit label 4.text ise, yani bu ne demek? Eğer bu ve bu eşitse, iki label'ımız eşitse o zaman bizim doğru sayımız artacak. Bunun için biz her butona bu kodu, bu komutu tanımlıyoruz. Ha, eğer değilse, iki label'ımız eşit değilse else yanlışı arttırıyoruz. Bu ne oluyor? O zaman label 8.text'imize yanlışı ekliyoruz. Label 8 neresi? Burası. Yanlışımızı ekledik. Ondan sonra timer eklemiştik biz. Bu arada bunu her koda tanım, her butona tanımlamanız lazım. Her butona bunu tanımlamazsanız patlak verirsiniz. Sonra ne yaptık? Timer eklemiştik değil mi bir tane? Araç kutusundan. Bir tane timer eklemiştik. Timer'ımız burada. Timer'ımızın intervalini 1000 yapmıştık. Bu 100 olarak çıkar ilk başta karşınıza. Bunu 1000 yapmak zorundasınız. Çünkü timer'ınızın intervalini 1000 yapmazsanız saniye cinsinden ilerlemez. Süreniz çok hızlı bir şekilde geriye doğru gelir. Timer'ımızın intervalini 1 yaptıktan sonra süreyi convert ediyoruz. Süre eşittir convert to int 32 label 9.text diyoruz. Süre eşittir süre eksi 1 diyoruz. Niye? Süre her defasında 1 azalsın diye. Sonra label 9.text'imizi süre olarak tanımlıyoruz. Label 9.text'imiz bakın burası. Süre olarak tanımladık ki bu azalsın. Sonrasında ne yaptık biz? If süre eşit eşit sıfırsa dedik. Sorumuz yanlış olsun. Yanlışımızı arttırsın dedik. Birazcık da şu, umarım buraya kadar anlamışsınızdır. Birazcık da şu bilgi yarışması formunu nasıl tasarladığımızı göstereyim isterseniz. Şöyle tasarladık burayı. Burada araç kutusundan label yazarak bakın label ekleyebiliyorsunuz. Şöyle bir tane label ekleyelim. Bakın bu label 11 oldu. Label 11 atıyorum. Label 11 ekledik. Hatta label 11 olmasın. Bir tane de mesela E butonu ekleyebiliriz. Şöyle yapalım. Buton nasıl ekleniyor hemen bakalım. Birazcık açalım şöyle. Ortaya bir tane E butonu gibi bir şey ekleyebiliriz. Bakın. Geldik buraya. Buton dedik. Butonumuzu ekledik. Buton 5'imiz gözüktü. Tamam. Harika. Şimdi buton 5'imizin ismini boş bırakalım. Ya da buton 5'imize ne diyelim işte. E şıkkı olsun. E şıkkı dedik. Bakın E şıkkı buraya geldi. Bunun büyüklüğünü nasıl ayarladık? Büyüklüğünü fontlardan ayarlıyoruz. Bakın burada font var. Fonta tıkladık. Şuraya tıkladık. Bunun fontu kaç? Bakın 8. 14 yapalım. Tamam diyelim. Bakın birazcık büyüdü. Harika. Şöyle açtık. Böyle açarak böyle tanımlayabiliyorsunuz. Butonu böyle ekliyorsunuz. Bunu silelim. Bir tane label nasıl ekleniyor onu gösterelim.
Label ekledik mesela. Yine label'ın aynı şekilde buradan rengini, buradan fontunu ayarlayabiliyorsunuz. Atalım. Kalın eğik yazsın. 16 olsun. Tamam diyelim. Bakın label 11. Bunu da buradan yapabiliyoruz. Ondan sonra timer'ı nasıl eklediğimizi göstermiştim az önce. Yine şuradan gelip timer yazarak ekleyebiliyorsunuz timer'ı. Bakın timer 2 oldu. Atıyorum gibi. Timer'ın dikini bakın. Eklediğimiz gibi intervali 100. Bunu 1000'e çevirmezseniz saniye cinsinden olmaz. Benim ödevim bu kadar. Umarım anlatabilmişimdir. Şöyle baştan bir kez daha gösterelim. Umarım yararlı olur sizin için de. Eğer ödeviniz ya da öğrenmek istediğiniz bir şey varsa buradan bakabilirsiniz, yapabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.